Samsun'da narkotik polisi tarafından bir tırda yapılan aramada üç kilo dokuz yüz elli gram skunk adlı uyuşturucu ele geçirildi. Tıra zulalanmış uyuşturucuyu Tony adlı narkotik dedektör köpeği buldu. Edinilen bilgiye göre Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucuyla mücadele kapsamında çalışma yapan Samsun Emniyet Müdürlüğü, alınan istihbari bilgiler doğrultusunda yaptıkları takip ve çalışma sonucu İlkadım ilçesi Derecik mahallesinde durdurdukları tırda arama yaptı. Tony adlı narkotik dedektör köpeğiyle yapılan aramada tırın dorsesinde çanta içinde paketler halinde üç kilogram dokuz yüz elli gram skunk adlı uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili tır sürücüsü M D gözaltına alındı. Narkotik şubedeki sorgusu tamamlanan M D bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren M D, uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.